En derin yaralar açmış göğsünde, her yanın kanıyor değsem elimle. Sarsam geçer mi, sarsam geçer mi, sarsam geçer mi annem? Sarsam geçer mi, sarsam geçer mi, sarsam geçer mi annem? Yorulmuş bedenin yüzünde izleri, dinmiyor ağrılar, susmuyor gözlerin. Silsem diner mi, silsem diner mi, silsem diner mi annem? Sessizce öptüm, yasladım başımı, terlemiş alnım her bir satırım. Kokladım uzun uzun saçlarını, ördüm uyanmadın, ördüm uyanmadın, ördüm uyanmadın annem. Ördüm uyanmadın, ördüm uyanmadın, öptüm uyanmadın annem. Seni kader sınıyor, durdurak bilmiyor. Dertlerin yetmez gibi bir de iz sürüyor. Düşmek olur mu, düşmek olur mu, düşmek olur mu annem? Kim bilir doğmamış umut seni bekliyor. Bakmışsın koynunda acılar gül açıyor. Solmak olur mu, solmak olur mu, solmak olur mu annem? Sessizce öptüm, yasladım başımı, terlemiş alnı her bir satırı. Kokladım uzun uzun saçlarını, ördüm uyanmadın, ördüm uyanmadın, ördüm uyanmadın annem.
Ördüm uyanmadın, ördüm uyanmadın, ördüm uyanmadın annem. Öptüm uyanmadın, öptüm uyanmadın, öptüm uyanmadın annem.
Ay çok acıklı.
Ben de var değil mi? Aa, siz de mi ağladınız ya?
Aa, çok acıklı. Allah'ım başımızdan eksik etmesin annelerimizi.
Oo, Allah.
Benim annem yok, ben çok etkilendim.
Ay çok fena.
Aman Allah başımızdan eksik etmesin.
Aynen öyle.
Varlıkları yetiyor. Vallahi varlıkları yetiyor.
Allah rahmet eylesin.
Ya sizde?
Ay ben çok fena. Ben çok duygusalımdır.
Peçete getirin.
<laughs> Ay işte sevmiyorum böyle.
Ama Allah ağlanacak iş vermesin.
Ay. Anneler gerçekten vallahi.
Evet.
Herkes de annelerinin kıymetini bilsin tabii ki. Öldükten sonra değil. Hakikaten öyle. Senin anneciğinle beraber de anmış olduk. Annelerin yeri ayrı tabii. Babalarımızı da çok seviyoruz ama değil mi?
Evet.
Annelerden.
Dünden bir söz duymuştum ya, çok güzeldi ya. Önemli bir şaire söylemişler. Niye bu kadar babanıza çok şiir yazıyorsunuz diye de. Hatırladınız mı?
Yok.
Anneme anlatacak şiir yazamadım demiş ya.
Hii.
Çok güzel değil mi?
Ay. Ama öyledir yani.
<laughs> Vallahi.
Bazı şeyler ifade edilemez gerçekten.
Evet. Ezgi Hanım.
Ay çok tatlısın. İyiyiz. <laughs> Gayet iyiyiz. Ay canım ya. Ay. Kaç parça vardı kasetinde? Ben şöyle biraz kendi kafamı dağıtayım.
Yani şu anki on şarkımız var.
Evet. on tane.
Evet.
Sanki ilave olacak gibi baktım.
<laughs> Hayır olur ya, belki on birdir yani.
Gibi. on bir de olabilir.
<laughs> on birdir, bir an böyle şaşırırım. Teyfeye baktım, on şarkı var. Yine altı tane yedi tanesi bana ait.
on şarkı.
Hayat albümü zaten.
Hı hı.
Evet.
Çok güzel. Hiç eşine şarkı yazdın mı?
Bir tane var aslında. Güzel bir şarkıdır o da bu albümümüzde.
Ha, yeni albümde.
Evet.
Daha kimse duymadı, biz de dinlesin.
Hayır, duydular.
Duydular mı?
Ama yeni böyle <coughs> e, yeni bir çalımıyla, yeni bir bakışla, yeni bir yorumla. Cihan Sezer bilirsiniz, çok kıymetli aranjör, ellerinden öpüyorum. Şimdi onunla çalışıyoruz sabahlara kadar. İnşallah çıkmak üzere albümümüz işte Aralık'ta.
Ama eşine söylediğin şarkıyı duymuşlar. Tabii son halini kasetinde duyacağız. Aralıkta geldiğinde de onu ayrı e, yorumunla dinleyeceğiz ama söyleyebilir misin? Eşim bekliyordur.
İsteyeceğimiz.
Anne dedik. E, eş de candır yani.
Yel oldum bağında estim, savruldum yolum yitirdim. Yel oldum bağında estim, savruldum yolum yitirdim. Türlü sevdalardan geçtim, ben kimseyi sevemedim. Türlü sevdalardan geçtim, ben kimseyi sevemedim yar. Yücedir sevdam yücedir, çektiğim dertler nicedir. Koysalar üstü üstüne, hasretin en başta gelir. Hasretin en başta gelir. Tutmadım aşkın hesabı, ne kâr ne de zararı. Bir başıma bu sevdayı yaşarım ömrüm yarısı, yaşarım ömrüm yarısı.